Ne bakıyorsun be? Euroleague, Euroleague oğlum.
Turkish Airlines Euroleague ve Türkiye Basketbol Ligi ile dolu dolu basketbol heyecanı Digiturk'te.
Gülmenin bin bir çeşidi vardır. Şaşkın, zorlama, sahte, sıcak, çapkın, katıla katıla. Peki sen nasıl gülersin? Seni güldürecek en eğlenceli filmler Ekim'de Movie Max Komedi'de.
Kolay gelsin.
Başınıza gelsin.
Kiraz abla rapçi mi oldu?
Ne var? Yo!
Kiraz abla popçu mu oldu? Kiraz abla sen hayırdır kimlik bunalımı falan mı yaşıyorsun?
Ya bu sizin dişi müzik var ya, benim ruhuma işliyor.
Sanki konser iyi olmuş.
Olmuş değil mi?
Digiturk'ten Digimüzik. Digiturk'ünüzü internete bağlayın. 3000'e yakın HD klip ve 50'ye yakın HD konser kaydını Digimüzik'le izleyin, dinleyin. Hem de hiçbir ekstra ücret ödemeden.
Yaz bitti. Tatilciler evlerine döndü. O güzel, güneşli, içinizi ısıtan günler geride kaldı. Ama üzülmeyin. Movie Max'te eğlence bitmedi. Enerji dolu kıpır kıpır keyifle izleyeceğiniz filmler sonbaharda Movie Max'te sizi bekliyor. Her ay en iyi ve en yeni yüzlerce film ayda sadece 14 lira. Üyelik için film yazın, 35.55'e gönderin, sizi arayalım.
Bebekler için her gün yeni keşiflerle doludur. Ve dünyalarını keşfederken Baby TV ile müzik, hikayeler ve sevecekleri karakterlerle dolu bir yolculuğa çıkarlar. Milyonlarca aileye siz de katılın ve Baby TV'yi bugün ailenizin bir parçası yapın.
Baby TV, aileye hoş geldiniz.
Yaz bitti. Tatilciler evlerine döndü. O güzel, güneşli, içinizi ısıtan günler geride kaldı. Ama üzülmeyin. Movie Max'te eğlence bitmedi. Enerji dolu kıpır kıpır keyifle izleyeceğiniz filmler sonbaharda Movie Max'te sizi bekliyor. Her ay en iyi ve en yeni yüzlerce film ayda sadece 14 lira. Üyelik için film yazın, 3555'e gönderin, sizi arayalım.
Ünlü olmak için gerekenler. Maskesini hiç çıkarmayan bir solist.
How to describe Frank?
Tuhaf bir müzik grubu.
What about you? You should be famous.
Ve kalabalık konserler. Sıradan bir gencin dünyanın en tuhaf müzik grubuyla yaptığı sıra dışı yolculuk. Michael Fassbender Frank rolüyle büyülüyor. Frank, Pazar Movie Max Premier'de. Her ay en iyi ve en yeni yüzlerce film, ayda sadece 14 lira. Üyelik için film yazın, 3555'e gönderin, sizi arayalım.
Akşam vakti. En sevdiğiniz dizinin yeni bölümü başlamak üzere. Derken kapı çaldı. Benim gibi bir arkadaşınız geldi.
Hoş geldin. Ne haber?
İyi sen? İyi. Versene biraz. Ama üzülmeyin. Digiturk'te yerli ve yabancı dizilerin kaçırdığınız bölümlerini tekrar izleyebilirsiniz. Digiturk'ünüzü internete bağlayın. Bir tuşla portala girin. İşte karşınızda hem ulusal kanallarda hem Digiturk'te yayınlanan dizilerin ve programların kaçırdığınız bölümleri. Kaçırdığınızı izleyin. İyi seyirler.
Robert De Niro tecrübesi, Javier Bardem karizması, Sophia Loren büyüsü, Johnny Depp yeteneği, Marion Cotillard cazibesi, Leonardo DiCaprio kurnazlığı, Christopher Walken deliliği, Mila Kunis hırsı, Clint Eastwood sertliği, Drew Barrymore tatlılığı, Ben Kingsley ciddiyeti, Colin Firth centilmenliği, Cate Blanchett çekiciliği. En sevdiğiniz yıldızlar, en sevdiğiniz halleri.